Tekerli olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi Honda'dayız. Bu ayın Honda Bayi turunu daha önce yapmıştık ama Ö T V düzenlemesinden önce artık her şey değişti arkadaşlar. Honda'da da fiyatı düşenler oldu, sabit kalanlar oldu ve fiyatı yükselenler oldu arkadaşlar. Bu videoda onlardan size bahsedeceğim. Video başlamadan önce kanalıma abone olarak destek olursanız, özellikle şu beğen butonuna basarsanız da çok sevinirim. Bu arada Nadir Araçlar benim Instagram adresim. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Haydi başlayalım. Bir önceki videoda hemen şurada bir Civic vardı. Şurada da Jazz'lar vardı. Jazz'lar da yer değiştirmiş arkadaşlar. Buradaki kırmızı Jazz da gitmiş. Jazz'larda fiyatta düşüş oldu. Civic'te sabit, H R V'de de yükselme var arkadaşlar. Şurada müsait bir H R V var. Bunu anlatarak detaylara başlayalım. H R V'nin başlangıç seçeneğinde fiyat değişikliği olmadı. Yine yüzde seksen Ö T V dilimiyle beraber geliyor. Elegance paketli bir H R V'ye iki milyon yüz otuz beş bin T L'ye sahip olabilirsiniz. Karşımızdaki araç Advanced donanım paketine sahip. Bunun fiyatı iki milyon yüz doksan beş binden iki milyon beş yüz otuz bin T L'ye çıkıyor. yüzde doksan Ö T V dilimine atlama yaptı arkadaşlar. Ama bu aracı yine bayinin elindeki araçlar bitene kadar yine iki milyon yüz doksan beş bin T L'ye sahip olabilirsiniz. Neredeyiz? Kocaeli Honda Bayi Haldız Otomotiv'deyim. Alt tarafı iletişim bilgilerini bırakacağım. Kendilerine oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu fiyatlar ay sonuna kadar geçerli. Ağustos ayına girmemizle bütün bayilerde olduğu gibi yine Honda'da da fiyatlarda bir değişiklik olma ihtimali var. Olur demiyorum, olma ihtimali var arkadaşlar. Şöyle detaylara bir bakalım. Advanced paketli bir Honda H R V'de neler varmış? bir nokta beş litrelik hibrit motorla geliyor. Elektrikli olarak da bu motor hareket edebiliyor. Benzinli motor yüz yedi beygir, yüz otuz bir Newton metre tork değeri sunuyor. Elektrikli motor da yüz otuz bir beygir, iki yüz elli üç Newton metre tork değeri sunulan bir detaya sahip. Bu aracın da detaylı bir videosu zaten kanalımda mevcut. Oradan da detayları inceleyebilirsiniz. Lastik jant ölçülerinde şöyle göstereyim. iki yüz yirmi beş, elli R on sekiz ebatında alaşımlı jantlar var. Aracın altı ve çamurluk dodikliğiyle bakın buralar gövde renginden farklı olarak siyah boyanmış durumda. Bu da daha kaliteli gösteriyor arkadaşlar. Yani daha şehir odaklı bir araç olduğunu gösteriyor. Mesela sessiz olması için arkada halı izolasyon malzemesi uygulanmış durumda. Bagaj hacmini göstereyim. Burada yine ufak bir eşya bölümü var. Burası da kullanışlılığı arttırıyor arkadaşlar. Hemen bagajı bir kapatalım ve arka tarafa doğru şöyle bir geleyim. Arka tarafta Magic koltuklar dedi, yani sihirli koltuk dediği Honda'nın bir koltuk düzeni var. Şöyle yukarı doğru kaldırdığınızda burada da bir eşya bölümü oluyor arkadaşlar. Burası Honda H R V'nin iç tasarımına da şöyle bir hızlıca bakalım. Dediğim gibi başlangıç seçeneği Elegance paketi almak isterseniz iki milyon yüz otuz beş bin lira.
Advanced paket iki milyon beş yüz otuza çıktı ama şu an için iki milyon yüz doksan beş bin lira. Style Plus'ın fiyatı da arttı. Onun fiyatı da iki milyon yedi yüz altmış bin T L'ydi ama şu an için o da yine iki buçuk milyona satılıyor eskisi gibi arkadaşlar. Fiyatta şu an H R V tarafında yeni fiyatlar belirlendi ama bayinin elindeki araçlar bitene kadar eski fiyatlar yine devam ediyor. Size bunun da bilgisini vermiş olayım. Gelelim Civic'e. Civic'te fiyatlar değişmedi. Ama araç bulmakta biraz problem yaşıyor. Civic talep edenler çok ama bayilerde Civic bulmak biraz zor. Özellikle benzinli olan versiyonu bulmak daha da zor arkadaşlar. Yani on araç geliyorsa bir iki tanesi benzinli olarak geliyormuş. Böyle bir durum var. Bu da benzin tarafında talebin karşılanmaması anlamına geliyor. Şöyle bir detay var. Elegance Plus L P G'li bir aracı arkadaşlar, kampanya vardı geçen ay içerisinde bir milyon dokuz yüz doksan sekiz bin T L'ye kadar bu araca sahip olunabildi. Ama kampanya bitti. Fiyatlar eski düzeyine geldi. iki milyon yüz elli sekiz bin T L. Elegance Plus L P G'li olan versiyonun fiyatı. yüzde seksen Ö T V yine korundu. Yine aynı şekilde devam ediyor. Yine iki milyon yüz elli sekiz bin T L'ye Elegance Plus L P G'li bir araca sahip olabilirsiniz. Executive Plus olan versiyonda yine yüzde seksen Ö T V'de olmaya devam ediyor arkadaşlar. iki milyon üç yüz beş bin T L'lik bir fiyatı var Civic tarafında. Civic'in benzinli olan versiyonları yine aynı donanım paketiyle geliyor. iki milyon yüz elli sekiz bin liraya Elegance Plus bir Civic benzinli olan versiyona sahip olabilirsiniz. Executive Plus olan versiyona da yine iki milyon üç yüz beş bin T L'ye sahip olabilirsiniz. Ama dediğim gibi bayilerde Civic bulmak, özellikle benzinli Civic bulmak maalesef biraz zor. Z R V ve C R V tarafına gelirsek, Z R V iki litrelik hibrit motoruyla beraber geliyordu ve fazla talep görmediği için artık arkadaşlar gelmiyor. C R V'de de dört milyon dokuz yüz bin T L civarında bir fiyata sahipti. Çin üretimi olduğu için de artık eskisi kadar talep görmemeye başladı Honda C R V. En son Jazz'ı göstereceğim bu arada. Bekleyin arkadaşlar. Jazz'ı içini de göstereceğim size. Fiyatından da kaçtan kaça düştü ondan da bahsedeceğim. Gelecek olan modeller var. Prelude bu iki bin yirmi altı değil, yani iki bin yirmi yediye sarkacak gibi görünüyor. Zero elektrik. Elektrikli araçlar özellikle Japonlarda elektrikli araçlarda ülkemizde problem var. Mesela Koreliler gelebiliyor çünkü iki ülke arasında bir ticari anlaşma var ama Japonya ile Türkiye arasında serbest ticaret anlaşması yok. O yüzden böyle bir elektrikliler de özellikle gelemiyor arkadaşlar. Bir gümrük anlaşması olması gerekiyormuş. Sadece hatırlar mısınız, Subaru'da bir elektrikli model geldi. Belli bir sınırlı sayıda geldi. Bu anlaşmada cezası ödendi, girildi. Toyota'da elektriklisini getirdi. Duyduğum kadarıyla bu yanlış bir bilgi de olabilir. Düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Gümrüğe bu araçlar gelmiş. Toyota'nın elektriklileri yüzde yüz elektriklisi. Ama buradaki anlaşmazlıktan kaynaklı olarak da araçlar tekrar başka bir ülkeye transfer edilmiş. Türkiye topraklarına giriş yapamadı.
yüzde yüz elektrikliler. O yüzden Honda'da da yine benzer bir durum var. yüzde yüz elektriklilerin yine iki bin yirmi yediye kalma durumu var. Honda Jazz'da iki farklı kasa tipi var. Dış görünüşte aynı gibi görünüyor. Elegance olan versiyon ve Crosstar. Crosstar biraz daha hani S U V kimliği ön plana çıkmış hali. Daha şehirli olan, daha arazi kimliği olan şeklinde. Şöyle detaylara bakın. Ön tampon grubunda bir farklılık var. Daha farklı. Bunda mesela sis farı yok. Jant kapakları mesela plastik kapak var. Bunda alaşımlı jantlar var. Çamurluk dodikleri mesela bunda kapak kaplı değil. Bunda kaplı. Tavan rayları bunda yok, onda var. Bu biraz daha yerden yüksek, biraz daha alçak. Mesela aradaki farklar. Hani far grubu temel kasa olarak birbirine benziyor ama yakınlaştığınızda farklar var. Ayna kapakları gövde renginde, bunda parlak siyah olarak yapılmış. Böyle detaylar, kapı altları yine kaplı. Crosstar versiyonunda altında gümüş kaplamalar da var. Şöyle arka tarafa doğru bir gelelim. Buradaki panjur detayı da yine farklı arkadaşlar. Bakın logonun etrafındaki detaylar da farklı. Bunda fiyatlar düştü. yüzde seksenden artık yüzde yetmiş beş Ö T V dilimine geri geldi. Arka tarafta, ön tarafta daha çok fark var ama arka tarafta bu kadar fark yok. İkisinde de köpek balığı anteniyle beraber geliyor. Arka tarafta bir difüzör farklı var. Kapı kolları da yine Crosstar'da parlak siyah olarak kaplanmış durumda. Normal Elegance'da da gövde rengiyle aynı şekilde kapı kolları var. Jazz'ın içine geldim. Buradan devam edelim. Dışarıdaki gürültü de gelmesin arkadaşlar. Hani şöyle detayını size bir göstereyim. Şöyle burada beş inçlik bir göstergemiz var. Adaptif hız sabitleme var arkadaşlar. Bu araçta standart donanımda. Burada yedi inçlik bir multimedya ekranı var. İki tane kocaman U S B tip A'lar. Burada bir çakmaklık. Bu aracın da detaylı bir videosu kanalımda mevcut. Hibrit motor bir beş hibritle beraber geliyor. Bir tane torpido gözü var. Hem yukarı doğru burası açılıyor hem de aşağıya doğru burası açılıyor. Bardaklıklar var. Kullanışlılığı bayağı güzel. Detayları bakın, burada da bardaklık var. Hemen üstünde de havalandırma olması güzel. Bir soğumasını istediğiniz bardağınızı buraya koyduğunuzda buradaki havayla bunun soğumasına yardımcı olur. Far yükseklik ayarı, E S P tuşu, ayna katlamaları güzel. Şu cam ileride konumlandığı için içerisi bayağı bir ferah, böyle bir akvaryum hissiyatı da oluşturuyor. Size şöyle içinin detayını bu şekilde göstermiş olayım. Elegance paketli bir Honda Jazz almak isterseniz Ö T V düzenlemesinden önce cebinizden bir milyon altı yüz bin liralık bir fiyatın çıkması gerekiyordu. Hemen şu yan taraftaki araç. Artık bu araca bir milyon beş yüz altmış bin liraya sahip olabiliyorsunuz. kırk bin T L'lik bir fiyat geriye geldi arkadaşlar. İçinde bulunduğum araç ise Honda Jazz'ın Cross versiyonu. Bu araca Ö T V düzenlemesinden önce bir milyon altı yüz doksan beş bin T L'ye sahip olabiliyordunuz. Şu an ise bir milyon altı yüz elli bin T L, yani kırk beş bin T L'lik bir fiyatta iniş oldu. Elegance'da kırk bin T L, Crosstar'da kırk beş bin T L'lik fiyatta bir düşüş oldu arkadaşlar. Honda'da Jazz'da fiyat düşüşü oldu. Civic'te fiyatlar sabit kaldı. H R V'nin başlangıç setlerinde sabit, orta ve üst paketlerinde Öngörülen bir fiyat yükselişi var. Z R V ve C R V zaten ülkemize gelmiyor artık. Ve iki litre olduğu için onda Ö T V'de bir değişiklik olmadı. Yine yüzde yüz ellilik bir Ö T V diliminde sahipler. Yine dört milyon dokuz yüz bin liralık bir fiyat da aynı şekilde devam ediyor. Prelude, Zero elektrik, bunlar dediğim gibi iki bin yirmi yediye geldi. Söylemediğim ne kaldı? Civic Type R arkadaşlar. Bayinin elinde sadece Tesla araçları var. Honda Civic tarafında bir de Type R var. Type R Tesla aracı değil, bayinin sahibinin aracı. Şöyle göstereyim Type R'ı. Type R'a Type R'ın fiyatı arkadaşlar dört milyon altı yüz otuz üç bin T L ama bunun bir kampanyası var. dört milyon iki yüz elli bin T L'ye Honda Civic Type R'a sahip olabilirsiniz. iki litrelik motorla geldiği için Ö T V'de bir farklılık olmadı. Yine yüzde yüz ellilik bir Ö T V dilimine sahip araç. Yine fiyatı aynı dört milyon iki yüz elli bin T L'ye Honda Civic Type R'a sahip olabilirsiniz. Şöyle Type R'ın biraz detaylarına bakalım. Yani baktıkça bakılacak da bir araç, tam hot hatch arkadaşlar kendisi. Brembo fren sistemiyle beraber geliyor. Üzerine Michelin'in Pilot Sport S lastikleri var. dört S hatta daha üst seviye. Kanadıyla, tasarımıyla Type R güzel bir araç arkadaşlar. Honda bayi turumuz özellikle Ö T V düzenlemesinden sonra bu şekilde oldu. Bir sonraki bayi neresi olsun alt tarafa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.